Sizlerle birlikte yeni gelen kulüp etkinliğini ve ee, yeni gelen kulüp etkinliğini ve modlarını oynayacağız arkadaşlar. Sıcak bölge, altın yağıyor modunu deneyeceğiz ve Mega treni deneyeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir mod? altı biletim var şu an arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim ama ilk önce bir karakterimi seçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karakterimi seçtim. Sıcak bölge olacak oyun modum. Ve buradan bunu alacağım arkadaşlar. Bariyer kapanını. Başlayalım arkadaşlar. Sıcak bölgedeyiz şimdi. Üf. Evet arkadaşlar. Siz onu alın. Benim enayiliyim arkadaşlar. Bilenler bilir arkadaşlar benim Frank'i nasıl güzel oynadığımı. Aa, gelemezler. Gelin gidin. Aha. Akıllı ol. Gelin bakayım siz buraya. Hiper şarjım doldu, ultim doldu. Şimdi ne yapacağım izleyin. Gel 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 gel. Siz gelin bana. Gelin bana aslanlarım. Gelin bana aslanlarım. Unutmayın, canım ne kadar azsa o kadar iyiyim. İyi bakayım aslanım sen. Ve kazandık arkadaşlar. Vardı arkadaşlar. Yıldız oyuncu aldık yedi kişi öldürerek. Ve bu kadar. İlk oyun modumuz bu şekildeydi. Ücretsiz. Ben bu geldi. Ücretsiz dükkanda neyim? Tekliflerde ne var? Ücretsiz. on tren yeri mi? Teyp kutusu mu? Çok iyi arkadaşlar. Tren yayımızı mükemmel bir şekilde aldık. Arkadaşlar. Hadi güzel bir hiper şarj kostümü istiyorum arkadaşlar. Haydi ne geliyor? Tam bekledikten sonra şuradaki Şu düğmeye arkadaşlar basınca güzel bir şey geliyormuş. Bakalım doğru mu? Bastım arkadaşlar. beş yazdı arkadaşlar ya. Oy, bu çok iyi. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Tamam. Daha parladı. Hadi arkadaşlar. Bir hiper şarj kostümü istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir beğeni, abone olun. Ben de sizin için açıyorum. Abi, abi sinema tutkunun şey ne ya? Vermeseymiş olurmuş arkadaşlar. Bir sürü özel teklif gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Frank'ın da hiper şarjı gelmiş arkadaşlar. Aa, oy teyp kutusu açacağız. Destansı. Arkadaşlar aynı taktik. Değil. Bu sefer bura arkadaşlar. Bu sefer bura. Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Basılı tuttum ve bıraktım. Yine beş arkadaşlar. Vay, iki seviye, güzel güzel. Parla. Arkadaşlar bu sefer inşallah bir hiper şarj kostümü gelir. Basıyorum. Miko mu geldi?
One, two, three, testing.
Makaron Miko arkadaşlar, öf ya. Makaron Miko ne ya? Şu modumuzu da alalım arkadaşlar. Ya bir dahaki ta yüz yirmi beşte doksan dörtte efsane varmış arkadaşlar. Bir daha mı her günlük ya? Ee, bu neymiş? beş kredi. Neyse arkadaşlar. Şimdi Mega Tren. Hadi bakalım. Edgar alıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Edgar her modda iyi arkadaşlar. Ama özellikle savaşta efsane bir şey. Abi hepimizde bir uçma var ya.
All right, who needs divine intervention? I hear angels sing.
Yuh. Tek attı.
I'll wing it, literally.
Yakan safa şeymiş. Arkadaşlar yakan savaşı olduğunu bilmiyordum. Olmadı ya. Diğerine vurduk, onu vuramadık.
Here to save you. Again.
Hadi al onu. Arkadaşlar yakan savaşı. Kim bana vurdu ya? Arkadaşlar oynayamadım bunu. Baştan oynayalım ya. Neyse. Tamam. Brawl iki oynarız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar kaç gündür girmiyordum Crow'la. İyi oldu, bir hiper şarjım. on bir seviye diyelim o kadar. Abi adam on seviye alıştı gitsin. on bir seviye sarı aldı neyse. Hiper şarjı da olsaydı iyiydi. Oğlum bak uçarım ha. Kızdırma beni, uçarım uçarım. Attın onu. Şey de attı golü. Tamam iyi. Bir daha uçarız. Sıkıntı yok. Karıkamızı da alalım. Aa, yemişiz. Arkadaşlar bir gol atalım ya. Kalkan basak. Arkadaşlar F dört dört atıyor ya. Yine attılar. Atamamışlar. Abi bu sayılmaz ya. Abi herkesi öldürdüm, gol değil ki. Saymıyorum arkadaşlar. Bir de oynayalım. <laughs> Arkadaşlar bir de oynayalım. Saymıyorum. Arkadaşlar. Burada Spike'ımızı seçiyoruz. Susuyoruz. Ensar gel sen. Ensar sen Leriyle Lovlin'i al. Sen de tank bir karakteri al.
Kökçü. Abi. Kökçü ya. Soygun. Tamam arkadaşlar, soygunda alırım ben. Soygunda ben kesin kral oluyorum arkadaşlar. Zehirliye zehirliye giderim arkadaşlar. Zehirliye zehirliye. Gökçe sen Frank al burada. Ali'nin var mı senin? Ali'si yokmuş. Colt da iyidir, Colt da iyidir. Abi zaman seçin artık ya. Hadi bakayım. Piper Martin uzaktan vurur ama ben de öyle saf değilim. Hadi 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 hadi. O zehirlensin. Brock ya. Ne güzel zehirliyordum.
Let's settle this beef.
Bekleyin oğlum siz. Ben geldim oğlum. Ben geldim la.
Get out of here. Get out of here.
Menzili ne kadar Brock'un ya.
Don't mess with my crew. Talk is cheap.
Zehirledim, güzel güzel güzel. Tamam. O da zehirleniyor. Hadi o ölür orada. O ölür orada. Ölür orada. Çok iyi. Abi Leon oynamıyor ki. Oğlum ben kazandırdım oyunu mesela şu an. Boşu boşuna ulti attı şu an. Bassana. Evet de arkadaşlar. Aa, Kökçü bir daha gelmiş bize. E bu kadar arkadaşlar yani. Crow'la bitiriyorsun işi. Abi çok güzel ya. Arkadaşlar ben de kostümleri e, olan kostümleri göstereyim. İlk önce arkadaşlar Ali'nin kostümü var bende. E, eşyasını almamış. Eşyası kalkan mı olsun ya, kalkan. Kalkan iyidir. Tamam. Kalkanını da aldık. Arkadaşlar Grafiti Ali'yi aldım. Sonra arkadaşlar Grafiti Stu'yu aldım. Şarkı ustası Hank'i aldım arkadaşlar.